İskender Bey, haddim olmayarak size bir soru sorabilir miyim?
Lan sorma. Derim ama merak ettim, ne soracaksın?
Babanız... Eyvallah. Babanız neden Ömer'i ziyarete gitti? Ömer kim ki sonuçta yani?
Senin yüzünden her şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Baktı senden bir cacık olmayacak. Yerine adam bakıyor.
Abi bana bu şansı verdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Bu gece Allah'ın izniyle bu işin altından alnımızın akıyla çıkıp babanızın güvenini yeniden kazanacağım.
İnşallah.
İnşallah bir hata yaparsın, bana seni kıtır kıtır kesmem için bir sebep verirsin Şeref. Sakın açayım deme.
Murat arıyor. O telefona bakmazsam durumdan şüphelenir. Karar ver. Açayım mı açmayayım mı?
Al şu telefonu koçum. Aç, de ki reis malları indiriyor.
Murat sesimi duymazsa.
Kes lan. Murat sesini duyarsa bir daha kimse duyamaz. Aç lan.
Murat abi ben Ender. Şeref Reis malların başında. Adamlar indirirken bir kaza olmasın diye başlarında bekliyor. Emredersin abi. Sana selamım var reis. Aferin. Hep böyle işinin başında olsun diyor.
Hadi indirin malları. Vakit yok.
Где капитан Шереф? Я его жду.
Şeref kaptan nerede? Onun gelmesini bekliyorduk.
Vallahi biraz utanç verici.
Без него ничего не дам.
Şeref kaptanı görmeden mal alamazsınız.
Orada.
Почему он сюда не идет? Почему он там ждет?
Neden orada bekliyor? Niye buraya gelmiyor?
Yahu dedim ya utanç verici diye. Alkolü fazla kaçırmış. Denize düştü. Dondu adamcağız orada.
Дайте ему моей водки, пусть согреется.
Kaptanınıza kendi özel vodkasından bir şişe gönderecekmiş mallarla birlikte. İçsin, içi ısınır diyor.
İyi iyi. Eyvallah.
Давай, давай.
Karayolun her iki tarafı da kesili değil mi?
Evet efendim. Yankoy'da da satlar bekliyor. Her ihtimale karşı.
İskender ve ekibine dokunmayacağız. Varol ve silahları ele geçireceğiz.
Arkadaşlar uyardım efendim.
Varol?
Rezidansından bir yere kımıldamamış.
Güzel. Silahlar ele geçirilince kimin yanına koşacak acaba?
Tekne yaklaşıyor.
Hazır olun.
Ne oldu? Niye durdu bunlar?
Efendim kaptan arıyor. Şeref. Ne oldu oğlum? Niye durdunuz lan?
İskender'i ver telefona.
Ne diyor? Ne istiyor adamın? Bana bak. Eğer para için falan yapıyorsa onu o tekneyle beraber denize gömerim.
Yok İskender Bey yok. Teknede bir motor arızası olmuş. Gerizekalılar da hazırlıksız bir parça falan lazım. Biz çocuklarla falan gidip hemen hallederiz bu işi. Şeref bekle oğlum sen beni. Getiriyorum sana dinamoyu.
Ne diyorsun lan sen? Ver şu telefonu. Alo. Niye durdun? Yanaşsana sahile.
Buradan manzara daha güzel.
Başlatma lan manzarandan. Ne istiyorsun?
Manzarayı izlemeni. Böylesini bir daha bulamazsın.
Orada on iki tane sandık var. Birini atarak sol kolunu kopardın. Bir tane daha atarsan diğerini de koparırım.
Ver.
Kolların gitti Ömer. Eğer bir tane daha atarsan kelleni koparırım. Vazgeçtim ulan. Sana dokunmayacağım. Ama sülaleni gözünün önünde tek tek doğrayacağım.
Efendim, ne yapalım?
Bize yapacak iş mi bıraktı baba yiğit? Operasyon iptal.
Nihat'a söyle. Gidiyoruz.
İskender Bey, bana müsaade edin. Hepsini kemiklerini tek tek kırıp önünüze getireyim.
Bu iş seni aştı Murat. Evine git. Hemen ölmesin gari. Acı çektiğinden emin ol.
Savcı Bey çok olumlu. İnşallah Ali Ekber Bey vazgeçmez ifade vermekten.
Didem'im.
Ali. Ali.
Ne yaptın, ne ettin? Beni dediğine getirdin ya Dido. Vallahi senden korkulur.
Seni benden ayırmak isteyenler korksun.
Hadi hadi. Adamlar savcıya gözükecek. Daha bol bol vaktiniz olacak, merak etmeyin.
Savcı Bey biraz aksidir. Üstünüze gelebilir, siz hiç fevri davranmayın, olur mu?
Hiç merak etmeyin avukat hanım. Bu sefer sözünüzden çıkarsam bu iki kardeş beni şuracıkta harcayıverirler vallahi. E ortak, mahallede durumlar nasıl?
Barınağı temizledik. Bundan sonra ne yapacağımıza sen çıkınca karar vereceğiz, tamam?
Eyvallah.
İçini ferah tut, çok az kaldı.
Tertip. Bu dokuzuncu ağır ceza kalemi var. Ne tarafta bir gösterir misin?